Knidos'tayız. Şimdi hep birlikte Knidos'u gezeceğiz. Haydi buyurun. İzleyiciler, Knidos'un bulunduğu koyda şu an tekneciler burayı komple neredeyse işgal etmişler. Böyle bir güzelliği bulunca hiç kimse kaçırmak istememiş. Knidos Antik Kenti kıyıda yer alıyor. Gördüğünüz gibi tiyatrosu. Hemen dibinde de muhteşem bir koy. İnsanlar antik dünyayı görmekten ziyade buraya aslında bu güzel koya gelmişler. Bunu da benden duymuş olmayın. Değerli izleyiciler, Knidos'u geziyoruz. Knidos'ta bizi yılan sarılı bir sütun, eski antik dünyada kutsal hayvan sayılan boğa başı süslenmiş. Hala biz ineklerimizi süsleriz bildiğiniz gibi. O dönemin üzümü ve yine boğa başlı süslenmiş sütunlar bizi karşılıyor. Entablature adlı bir bölüm var. Terminolojik adıyla entablure, diğer bir ifadeyle baş taban, klasik mimarinin en önemli unsurlarındandır. Burada gördüğünüz gibi sütun başları ve sütunların üzerine konan yeni dilde lento dediğimiz kirişler, o zamanki taş kirişler. Sütun başlıkları üzerine oturan bu elemanlar aşağıdan yukarıya doğru en altta arşitrav, ortada friz boşluğu ve üstte korniş boşluğu gibi unsurları içerir. Klasik mimari içerisinde bezeme unsurlarına göre Dor, İyon, Korint ve kompozit olarak ayrılan bu düzenler klasik mimarinin ana nizamlarıdır. Knidos ören yeri geçirdiği tarihi süreç içerisinde farklı mimari düzendeki yapılara ev sahipliği yapmıştır. Dor, İyon, Korint düzenlerinde inşa edilmiş çok sayıda yapı mevcuttur. Evet, gördüğünüz gibi yuvarlak altar denilen yuvarlak altarlar. Knidos'un hemen girişinde bizi karşılıyorlar. Ve hatta buradaki sütun tabanında bir yazıt da dikkatimizi çekiyor. O dönemki üst üste konan süslemeli kirişleri şu anki arkeologlarımız modellemişler, gösteriyorlar bizlere. En çok gördüğümüz buradaki model süslenmiş boğa başları.
Dor tarzı, İyon tarzı, Korint, kompozit tarzı, sütun başları, hepsinin örnekleri var. Bakın yine çok güzel bir süslenmiş boğa başı ve altındaki yazıtı ve yılan sarılı bir sütun. Güneş saati ve ilginç olan unsur şu. Güneş saati biraz sonra önümüze gelecek. Güneş saatinin mucidi Kinidoslu ve dünyanın 7 harikasından biri olan İskenderiye Feneri'nin mimarının da Kinidos'ta yaşadığı, Kinidoslu olduğu söyleniyor. Yani bilimsel açıdan da oldukça bereketli bir topraktayız. Restore edilmiş bir çeşmemiz var burada. Bu bölgede Batı Limanı'nda bir şehir kompleksi var. Kiliseler, askeri liman ve bir deniz feneri inşa edilmiş. Ve burada o dönemden kalma restore edilmiş bir çeşme. Antik dünyadaki çeşmeler, ön tarafta büyük bir yalak var ama çeşmeyi tam olarak restore etmemişler ve suyu da akmıyor gördüğünüz gibi. Su da aslında akabilirdi. Değerli izleyiciler, Kinidos'u gezmeye devam ediyoruz. Burada merdivenlerle devam ettiğiniz zaman yukarıya doğru ilerleyelim hep beraber. Knidos bir Karya kentiymiş. Bu kentte önemli kişilerin yaşandığı söyleniyor. Güneş saatini ilk bulunduğu yer Knidos. İskenderiye Feneri'nin mimarının yaşadığı yer Sostratakos galiba Latince adı. O Knidoslu. Yani
Önemli.
yapı var. Zannediyorum eskiden buraları dükkan olmalı. Şöyle aşağı doğru baktığımız zaman arkeologların verdiği bilgiye göre bu bölüm bir Hereon olarak da adlandırılmış ama Hereon'un pek kalıntıları da görünmüyor.
Bugün kırlangıç yuvalarında gördüğümüz taşların yapıştırılarak oluşturulduğu kemer yuvalar. Knidos'ta arkeologlarca restore edilen, bizim görmemiz için ortaya konmuş bir propylon yapısının önündeyiz. Bu yapı 4 sütunlu 10 x 7 metre ölçülerinde bir platform var burada. Liman Caddesi'nin, Doğu Batı Caddesi ile Liman Caddesi'nin kesişme noktasında bulunuyoruz. Burada bir kanalizasyon sistemi var ve geçmişteki şu an ekranda gördüğünüz yapının şekli şu an ekranlarınızda gördüğünüz yapı olmalı. Şehir aslında oldukça büyük ve şehrin şu an bulunduğumuz yer kiliseler, Bolütrion, Stoa, Korint Tapınağı gibi küçük tiyatro, büyük tiyatro, bir liman kenti olmasına rağmen her türlü yapısal unsur var. Kentin o dönemki su yolları, burada pişmiş topraktan bir su borusu görünüyor. Kemerli bir yapı var. Buradan altından su akıyor olmalı.
Kanalizasyonun devamı. Tiyatro merkezi.
Dağlar ve denizin kenarı komple dik yapılar ile dolu. Burayı yıllarca kazsak ortaya zor çıkacak bir antik kent. Değerli izleyiciler, bulunduğumuz yer Apollon Tapınağı ve altarı bölgesi. Burada bir Apollon Tapınağı olduğundan bahsediliyor ve buradan çıkan eserler bugün Marmaris Müzesi'ne götürülmüş. Benim açımdan sizlere anlatmak istediğim ilginç olan husus şu. Bildiğiniz gibi ben bir inşaat mühendisiyim ve geoteknik alanında uzmanım. Bu yamaçları dik bir biçimde tutabilmek için konglomera bloklardan, dev taşlardan bakın bugün bizim Ağırlık istinat duvarı dediğimiz tarzda o günün mühendislik koşullarında istinat duvarları yapılmış ve o günden bugüne bu yamaç dik bir şekilde tutulmuş. Yani o günün mühendisleri bizim bugün bildiğimiz istinat duvarı, taş duvar, istinat duvarı yapmayı biliyorlardı ve yerinde uygulamışlar. O günün mühendisleri bu bölgenin kayası, bakın size göstereyim, çakıl taşı dediğimiz konglomeratik bir yapı var burada. Konglomera taşlarını, kayalarını kesip burada istinat duvarı şeklinde kullanmışlar. Antik kent içinde bulunduğumuz yerden sizinle manzarayı paylaşmak istiyorum. Knidoslu mühendislerin devasa istinat duvarları ve buradan şöyle baktığımız zaman arka manzaramız değerli izleyiciler. Muhteşem bir kent Knidos, mutlaka gelip görmelisiniz. Bir yapının tabanı muhtemelen mozaikler vardı. Yine ilginç bir yapıyla karşı karşıyayız. Muhtemelen bu yapı fener olmalı burada. Ancak arkeologlarımız bu yapının ne olduğunu yazmamışlar. Kentin yukarıdan görüntüsü. Bir yazıtla karşı karşıyayız. Bakın üçgen bir alınlık, ortada yuvarlak ve yazıt şekli. Biraz evvel bir köy okuluna gittik. Köy okulu maalesef yıkılmak üzere, kullanılmıyor. Orada gördüğümüz bu üçgen alınlığın aynısı.
Burada yontma taşları görüyorsunuz. Kireç taşı bu taşlar. Ve bu taşları birleştirmek için kullanılan o dönemki harç. Daha sonra Horasan harcı denen harca benziyor. Killi kireç taşı, sütunlar ve o dönemden bugüne hala bildiğimiz antik akantus yapraklarının motifleriyle süslü kolon başları. Bu yol boyunca bugün de aynı alışkanlık devam eder. Bunlar birer dükkan olmalı. O günkü ticari işlikler. Her yer yönetim binası veya ibadet yeri gibi görünse bile mutlaka ticari hayatında sürmesi için yerler olması gerekir. Burada yine bir Heroon yapısıyla karşı karşıyayız. O dönemde Knidoslu bir hayırsevere adanmış olan bir Heroon yapısı. Fakat yapıyı tabii net göremiyoruz. Çoğu unsurları yıkılmış. Buradaki verilen bilgiye göre Simakos Heroon'u kişi yaşarken konumunu ölümsüzleştirmek, gelecek nesillere aktarmak için yapılan anıt mezara bildiğiniz gibi Heroon adı veriliyor. Burada dev bir Heroon var ama Sagalassos'taki gibi, Efes'teki gibi pek anlaşılır değil. Sütunlu yol, Stoa dediğimiz bir bölüm ve yine işlikler olmalı bunlar. O zamanki ticari yapılar, dükkanlar olmalı. Sütunlu yolun sütunları. Bu bölge agora olmalı. İlginç olan yanı benim açımdan arka taraftaki istinat duvarı görevi gören taş duvarlar. Küçük küçük işlikler bakın. Çok sayıda dükkan var. Yapı, bu bölgenin yapı taşı, kum taşları. Ekranda gördüğünüz dev taşlar. Arka taraftaki taşlar ise kireç taşı, mermer ya da konglomera tarzı taşlar. Küçük bir dükkanın içini görüyoruz. O dönemi hayal etmemizi sağlayan antik kentler. Gezdikçe ufkunuz açılacaktır. Bilgi ve kültürünüz artacaktır. Mutlaka yerinde gelip görmek lazım. Antik kentler tabii tarihten bugüne Hem o kültürü hem mühendisliği getiriyorlar. Ama her yılda yıprandıkları için her yıl farklı görüntü var. Bir diğer unsur da restorasyon devam ettiği için her yıl farklı şeyler görülüyor. Burada buranın bir dağ yamacı olması nedeniyle bakın çok sayıda merdiven basamağıyla yukarıya çıkış sağlanmış. Gelin merdivenlere doğru gidelim. Burada bir kemerli bölüm var ve burası muhtemelen ürün saklanan bir yer ki tavanda sizin de gördüğünüz gibi pişmiş toprak küpler var imiş. Küplerin tabanları duruyor. Bu küplerde muhtemelen yiyecek saklanmış olmalı. Ve yine bir kemerli yapı. Bakın şu gördüğünüz anahtar taş. Büyük bir mühendislik hizmeti var. Bakın merdivenler. Ve yine içeriye doğru giriliyor. Ama şu an bu bölgenin girişi kapatılmış. İçeriye o yüzden giremiyoruz. Değerli izleyiciler, burada kentin altlarına doğru indik ve altta bir geçit var. Buradan ileriye doğru gidiyor. Bu tünel nereye kadar gidiyor bilmiyoruz. Şu an geçiş yasak. Bulunduğumuz yerin girişi. Bakın kemerli bir yapı var. Dev taşlarla örülmüş bir bölüm. Muhtemelen buraları soğuk hava, ürün depolama gibi bir bölümmüş. Burada da gizli bir dehliz. Knidos Antik Kenti. Dev bir yapıyla karşı karşıyayız. Buradan içeriye doğru girelim. Bakalım Knidos'un hangi sürprizi bizi karşılayacak. Merdivenleri çıkıyoruz. Evet, o dev yapı bizi Knidos Tiyatrosu karşılıyor. Muhteşem bir tiyatroyla karşı karşıyayız.
Sahnesi yıkılmış durumda ama basamakların bir kısmı tamir edilmiş, bir kısmı orijinal bir biçimde duruyor. Bir kısım taşlar meteorolojik şartlar nedeniyle yıpranmış. Bir imparator heykeli de olmalı. Zemin ya dolmuş ya da ilk sıra basamaklar oldukça yakın. Aşağıda konuşuyorlar ve ses oldukça net bir biçimde bize ulaşıyor. Akustiği hala çok iyi.
Değerli izleyiciler, tiyatronun bir ses denemesini birlikte yapalım. Buradaki akustiği beraber test edelim. Şu an size konuşuyorum burada. Eğer beni duyabiliyorsanız herhangi bir mikrofonum yok. Ben konuşuyorum. Eğer duyuyorsanız mükemmel bir akustikle karşı karşıyayız ama duyamıyorsanız tiyatronun akustiği biraz.
Bir unsur var tiyatroda. Basamaklar, taşlar, mermer ve bu mermerler nereden buraya getirildi? Bu çok ilginç bir husus çünkü bölgenin taşı konglomera ya da kireç taşı, gördüğünüz gibi gri renkli ama merdivenler komple, basamaklar mermer olarak yapılmış, kullanılmış. Bu taşlar orijinal ve başka bir noktadan buraya taşınmış. Tiyatronun mermer basamaklarında yürümeye devam ediyoruz. Burada o dönemi simgeleyen bir imparator heykeli var. Ve ilginçtir, imparator heykelinin bir kenarında deniz horozumuza benzeyen bir horoz var. İmparator heykelinin kafası maalesef yok. Ama horoz çok ilginç. Yine mermer tabanda koçbaşı, akantus ağacı ve farklı motiflerin işlendiği bir çiçek var. O dönemki sanatçıların inceliğini gösteriyor. Uzaktan bakınca bir kelebek ama yaklaşınca bir çiçek tacı olduğu görünüyor. Diğer yüzünde de aynı şekilde bir çiçek tacı işlenmiş imparator heykelinin podyumuna.
Knidos sahili antik eserler, anıtlar ile dolu. Arkeologların kullandığı vinçler. Buradaki tiyatro küçük tiyatro olarak adlandırılıyor. Güney yamaçta ve limana hakim bir biçimde inşa edilmiş ve yaklaşık 5000 kişilik bir tiyatro. Knidos antik kenti denizle bir bütün halinde. Antik kentin kenarındaki koyun keyfini çıkaran tekneciler. Değerli izleyiciler, burada Knidos Antik Kenti gezimize son veriyoruz. Knidos muhteşem bir antik kent. Bir Karya kenti olan Knidos, bilim adamları ile ünlü, doğal güzellikleri ile ünlü, yamaç kenti, liman kenti olmasıyla da antik dünya için büyük önem arz ediyor. Knidos, Datça'ya 35 kilometre, Palamutbükü'ne 15 kilometre ötede, Datça bölgesine giderseniz mutlaka uğrayın. Yeni bir programda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.